Gördüm. Bir tane uzay gemisi. Bunun yüksek ihtimal Final Space'ten esinlenmiş olabilir. <laughs> Tamam mı? Bir tane uzay gemisinin içindeyiz. Böyle kalabalık bir ekip var. Ama böyle şey falan yani işte büyücü falan var arada, tamam mı? Çok alakasız. Bir tane de bez adam var. Böyle şey izlediniz mi? Howl'un Yürüyen Şatosu'nu. Orada bir tane korkuluk var ya, hatta sub simgele bak, benimki o mesela sub simgelerinden bak. Şu. Şu reis. Korkuluk reisi biliyor musunuz oradaki? Onun gibi böyle bir şey, tamam mı?